Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese sağlıklı, keyifli, güzel bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın transfer gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Beğenmeyi unutmayalım, yorum yapmayı unutmayalım. Özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım sizlerin düşüncesi neler? Şimdi hemen hemen aynı isimler üzerinde yoğunlaştık. Marlon diyoruz, Trezeguet diyoruz. İşte içeride bazı hareketlilikler oluyor. Şu an tamamıyla gündemimiz bu şekilde. Araya alternatif yerli oyuncular geliyor, dönüyor, geliyor, gidiyor. Tabi ben de bunları elimden geldiğince sizlere yorumlamaya, aktarmaya, aldığım bilgileri sizlere aktarmaya çalışıyorum. Ama bir gazeteci, bir muhabir olmadığımı bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bazı arkadaşlarımdan böyle bir beklenti var. Bunu bir kez daha aktarayım. Elimden geldiğince yorumluyorum, öngörülerimi yapıyorum ve sohbet tadında keyifli videolar çektiğimizi düşünüyorum. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Bakın hemen hemen aynı isimler konuşuluyor. Zaten bu isimleri biliyoruz diyen arkadaşlar oluyor bazen. Bu isimleri bildiğinizi ben de biliyorum ama bu isimler üzerinden bir gündem var. Bu isimlerle alakalı adım adım ilerlemeler var ve bu adım adım ilerlemeleri de sizlere anlatıyorum, aktarıyorum, yorumluyorum. Diğer arkadaşlarımız, abilerimiz de aynı şekilde bunu yapıyor. Çünkü gündem bu şekilde devam ediyor. Bunu bir kere hepimizin anlaması lazım arkadaşlar. Şimdi kulübümüz Nwakaeme'ye veda etti. Nwakaeme 140 küsür maç oynadı bize. 47 tane gol attı, 40 tane asist yaptı. Çok önemli işler yaptı Nwakaeme. Türkiye Kupası'nı kaldırdık. Aynı şekilde Şampiyonluk Kupası'nı kaldırdık. Nwakaeme ile beraber kupaları kaldırdık. Önemli bir iş yaptı. Hepimize o güzel mutluluğu yaşattı. Çoğu maçta Nwakaeme'nin attığı çalımları konuştuk. Nwakaeme'nin gollerini konuştuk. Asistlerini konuştuk. Bay Bey'in dedik. Nwakaeme biz gene bence Trabzonspor takımı hani güzel bir şekilde veda etti. Evet, keşke plaket verilseydi falan deniliyor ama artık o plaket işi daha sonra da verilebilir. Trabzonspor takımına Nwakaeme bir gün ziyaret etmek ister. O zaman da verilebilir. O ayrı bir konu. Ama Trabzonspor takımının yayınlamış olduğu videoda özellikle benim dikkatimi çeken bir iki tane detay var. Birinci detay, sahaya çıkarkenki takımı motive etmesi, suratındaki ciddiyeti. İkinci detayım, Abdülkadir Ömür'ü tahtanın başına çekmiş. Abdülkadir Ömür'e neler yapması gerektiğini aktarıyor. Sanki teknik direktörü dinler gibi Abdülkadir Ömür de Nwakaeme'yi dinliyor. Bakın çok önemli detay bunlar. Hani oyuncunun takımdaki oyuncuların üzerindeki ciddiyetini, oyuncuların onu ciddiye almasına, saygısını orada görüyorum ben. Gerçekten çok önemli bir video, detaylı bir videoydu. Attığı goller, sahaya çıkışı, sevinci, mutluluğu, takıma vermiş olduğu coşkusu gerçekten önemliydi. Bazı isimler gider ama aslında hiç gitmezler, sonsuza kadar bizimle kalırlar dedi kulübümüz. Gerçekten de öyle. Nwakaeme önemli bir oyuncuydu. Bugün herhalde bu nesil Nwakaeme'yi unutmayacak. Nasıl bir Yattare'yi unutmayan bir nesil varsa Nwakaeme'yi de unutmayacak bir nesil var diye düşünüyorum. Bir jenerasyon var diye düşünüyorum.
Hakkında hayırlısı olsun. Şimdi Nwakaeme'nin Arap takımıyla yıllık 4,5 milyon eurodan 2+1 yıllık sözleşme imzaladığını iddia ettiler. Trabzonspor takımımızın yıllık 2,2 milyon eurolar verdiği bir yerde 4,5 milyon euro alıyorsa Nwakaeme 2+1 yıllık da sözleşme imzalıyorsa 3 yıl bize top oynasa oyuncunun alacağı para taş çatlasın hadi 7,5 milyon euro olsun. Ama 3 yılda Arabistan takımından 12 milyon euro alacak, 12-13 milyon euro alacak, 2 katı alacak. O zaman da Nwakaeme adına amacına ulaşmış bir Nwakaeme diyebiliriz. Transferde istediği parayı almış bir Nwakaeme diyebiliriz. Şimdi hani ben Nwakaeme gibi bir oyuncunun Trabzonspor takımında kalmasını isterdim tabii ki de. Lütfen demeyin çok fazla Nwakaeme konuştunuz, şöyle yaptınız böyle ama gündemimiz bu. Nwakaeme bizim için önemli. Kulübümüz yayınlama yapmış. Ve bizim için önemli bir oyuncu, konuşacağız arkadaşlar. Bundan sonra da Trezeguet'in son dakika gelişmesini aktaracağım ki Trezeguet'den bugün kap gelmesini bekliyoruz. Bakasetas'a Fiorentina forması giydirdi Yunan basını. Neyse çok uzatmayayım. Abi iyi bir imza atmış olacak, kariyeri adına kötü olabilir belki ama geleceği adına çok iyi bir imza atmış olacak. Eğer 4,5'lardan alırsa 3 yıllık bir sözleşme, o zaman abi iyi bir transfer yaptı derim ben Nwakaeme için. Ne kadar kariyer için kötü bir transfer olsa da geleceği adına hedefleri paraysa abi ben futbol bıraktıktan sonra 3 sene sonra ben para düşünmek istemiyorum. Daha fazla param olsun. Özel uçağa bineyim. Onu yapayım bunu yapayım. Sonuçta lüksün bir limiti yok. O zaman saygı duyarım ben Nwakaeme'ye diye bunu bu şekilde yorumluyorum arkadaşlar. Son olarak da şunu da ekleyeceğim Nwakaeme ile alakalı. Fenerbahçe takımı menajeriyle görüştük dedi. Dün Hakan abi de söyledi. Hakan abiyle de konuştuk. Menajerini aradığında menajeri gene biz görüşmedik demiş. Kardeşi yeni Fenerbahçe takımını aradı demiş. Ben de şunu anlamıyorum. Ben gireyim, benim dayım, yeğenim, amcam benden habersiz Fenerbahçe arayacak. Ben de onu anlamıyorum. Güya çok kızmış Nwakaeme falan filan. Bana biraz değişik geldi. O da bir ayrı bir konu tabii ki de. Onu da bir tarafa koyuyorum hemen. Ve transfer bilgilerimize gidelim. Bakasetas milli takımında coştu. Ülkelerine gittiler, kol bastılarla coşmaya devam ediyorlar. Bakasetas önemli bir kariyer, önemli bir değer, önemli bir karakter. Ve Bakasetas'a Yunan basını abi satmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdi de Bakasetas'a Fiorentina'nın formasını giyip gazetede yayınlamışlar arkadaşlar. Hatta Sport Time gazetesi diye bir gazete, ismini de aldım. İnternette görebilirsiniz, orada da var. Fiorentina forması giymiş, işte aldı, gitti, geldi diyerek Bakasetas'ın kafasının karıştığını düşünüyorum. Bakasetas'a çünkü çok önemli teklifler var. Juventus'un adı geçti. Bakasetas'ın kafasını karıştırmışlardır ama Bakasetas profesyonel ve işini iyi bilen çok da akıllı bir oyuncu. Aslında bay beyinlerden bir tanesi de o diye düşünüyorum. Bakalım bu transfer nasıl olacak? Halil Akpınar'ın menajeri gene bir açıklama yapmış, bir kum saati koymuş. Halil Akpınar'ın transferiyle alakalı hepimizin bir beklentisi var ama Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın da bir talebi var. Menajerinden gelen bilgi de bak Halil Akpınar'ın nereye gideceği henüz belli değil ama Trabzonspor takımı en uzak takım diyor. Tabi böyle söyleyip bir ters köşe yapılabilir mi bilmiyorum. Bakacağız. Halil'in de herhalde adı sana bugün yarın belli olur.
Trezeguet ile alakalı gelişmelerimiz şu an için şu şekilde arkadaşlar. Dün Trezeguet'i değerlendirdik hep beraber. Trezeguet'in 2,5 milyon euro istediğini söyledik. 3,5 milyon euro artı %15 satış payı önerildiğini söyledik. Bir kere kulüp bazında bir oyuncuyla anlaşılmadan kulüp hiçbir şekilde sen git kardeşim Trabzonspor takımıyla bir görüş demez. Aston Villa takımı eğer Trabzonspor takımımıza anlaşmasaydı Trezeguet'e git kardeşim orayla görüş demezdi. Bir kere bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü Trezeguet'e menajerini göndermeleri demek, Trezeguet'in menajerine git görüş demeleri şu anlama geliyor. Biz tamam anlaştık, seni vereceğiz, sen gidip anlaş bakalım, sen anlaşabilecek misin? Bu mesaj, bu önemli bir mesaj. Trabzonspor takımının eline bir koz da geçmiş olur böylelikle. Onun için muhtemelen kendi işini bitirdi Aston Villa takımı ve Trezeguet'in menajeri bugün Allah nasip ederse görüşecek, şartlar oluşacak. Eğer anlaşma olursa Trabzonspor takımımıza bugün ön protokol yapılır ve Trezeguet Trabzonspor takımımıza oyuncusu olur. Ya bugün ya yarın kap gelir. Ama şunu bir kere söylemek istiyorum. Şimdi gazetecilerin yaptığı haberler nasıl? Şimdi gazetecilerin yaptığı haberler farklı. Bakın gazeteciler bilgileri sonuçta kulübün içerisinden alırlar veyahut da başka bir kaynakları vardır. Dolaylı yollardan, menajerlerden alırlar. Ama Trezeguet'in menajeri İstanbul'a geldi. Başakşehir defterini kapattı diyorlar. Hani nezaketen gidildi deniliyor ya. Hani yorum yapıyorum bakın. Bu benim yorumum. Hani ben Başakşehir takımıyla ayrıldıktan sonra Başakşehir'le kapatacağım bir defter olmaz. Ben Trabzonspor takımının yetkilisi olsam Trezeguet İstanbul'a gelse ben Trezeguet'in menajerini bir dakika tutmam İstanbul'da abi. Giderim, alırım, götürürüm yemeğe, yemek yerim, konuşurum, sözümü alırım, sözünü veririm. Görüntülü konuşmasa görüntülü konuşmamı yaparım. Ya gelmiş adam bir gün dinlensin, bir nefes alsın, gitsin Başakşehir'de görüşsün falan demem abi. Bu transfer böyledir. Bakın transferde gerçekten eski dönemlerde oyuncular kaçırılıyordu, hatırlayın. Böyledir abi, transfer bir saniyede ibre inanılmaz dönüyor. Bakın bir saniyede adam uçağa binerken başkan açıklamıştı. Uçak biletini aldık, adam gelmedi dedi. Bakın böyle detaylar var. Onun için transferde elini çabuk tutacaksın. Transferde elini çabuk tutacaksın. Bir an önce oyuncu alacaksın. Bir ev alacağınıza gidip tak kaporayı veriyorsunuz ya başkası alması diye. Onun gibi düşünün. O menajerin ensesine çökersin. Ben Başakşehir takımıyla görüştüyse de hemen oradan çıktığında alırım. Hemen görüşmemi yaparım ki bence Trabzonspor takımı da hele ki Ahmet Başkan'ın kesin ve kesin bunu yaptığını söyleyebilirim. Tabii ki de bu detayı ne gazeteciler bilebilir ne bizler bilebiliriz. Bunu hızlı bir şekilde yapıp bugün inşallah önemli bir açıklama gelir Trezeguet ile alakalı. Şimdi stopere gelelim. Son olarak stoperde Marlon'un bir kere Trabzonspor takımımıza gelmek için kulübüyle arasının kötü olduğunu biliyoruz. Arasını bozduğunu biliyoruz. Marlon önemli bir oyuncu. Marlon'un bonservisi çok fazla ama Marlon olmaz ise Gene B planda bir Kaan Ayhan ve Batra var. Boateng transferi biraz zor gibi. Boateng'in kafası artık döndü. Çünkü Trabzonspor takımı ilk etapta görüştüğünde Boateng'den bir yeşil ışık yakılmıştı aslında ama hatta Boateng'le alakalı başkan ilgimiz yok ama hoca ne dedi? Biz Boateng'i görmek isteriz tabii ki de dedi. Öyle bir şey varsa neden olmasın demişti hoca. Hoca bir kapı açmıştı ama şunu söyleyebilirim. Marlon transferi zora girer ise, eğer Marlon'da Shakhtar Donetsk takımı zorlar olmaz ise aynı parayla beraber Kaan Ayhan alma fikri ortaya atıldı gene yönetim içerisinde. Böyle de bir detay var, gelişme var arkadaşlar. Biliyorum hani bekliyorsunuz bir transfer daha. Ben de bekliyorum. Hatta 2-3 transfer daha bekliyorum. Yanlarında 2-3 tane alternatif oyuncu bekliyorum. Mesela Halil Akpınar gibi hamle anlamında kullanabileceğimiz, işte Can Bozdoğan gibi hamle anlamında kullanabileceğimiz Halil Akpınar, Umut Bozok, gene bu isimleri de bekliyoruz ama yani şu an için görüşmeler bu şekilde. Hani bugünün önemli adımı bak, Trezeguet'in menajeri geldi. İşte İstanbul'a görüşüldü mü görüşülmedi mi? Ne zaman görüşülecek? Detayları konuştuk. Nwakaeme ile alakalı önemli gelişmeler yaşandı. Bunları aktardım sizlere. Elimden geldiğince bilgileri aktarmaya çalışıyorum. Videomun sonuna geldim. Videomun sonuna kadar gelen herkese sonsuz teşekkürler. Kemik kitlem sizlere seviyorum. Allah'a emanet olun.